Arkadaşlar bu kez çok heyecanlı video çekiyorum. Tüm dünyanın konuştuğu Huawei'nin 3'e katlanan akıllı telefonu şu anda elimde. Hatta bir tane daha var. Bunu da Reels olarak çekeceğim. O yüzden bunun paketini henüz açmıyorum. Ama burada iki farklı rengi var. Birisi kırmızı, birisi siyah. İsterseniz gelin hiç vakit kaybetmeden kutusunu bir açalım. İçerisinde neler var bir bakalım. Burada da Watch Ultimate var ama bunun videonun konusu değil bu. Onu detaylı inceleyeceğiz zaten. Mate XT Ultimate Design diye geçiyor tam olarak ismi. İlk defa Huawei 2019 yılında katlanır telefonunu duyurmuştu. İlk telefon da çok güzeldi ama şu gelinen nokta hani rakipsiz, eşsiz bir deneyim sunuyor bence. Çünkü katlanır telefonlarda en çok eleştirdiğimiz şeylere çare <laughs> oluyor. Bir şey diyeceğim, çok hafif. <laughs> Yani bir tablet olarak düşündüğümde bile çok ince, çok hafif. Hemen şöyle bir jelatinini açayım. Hop. Vay vay vay. <laughs> Şuna bakar mısınız? İnanılmaz gözüküyor. Yani bunun içinde pil, ekran, çip, her şey var. Sadece kamera çıkıntısı biraz büyük. Onun haricinde hani daha önce görmediğimiz bir cihaz. Hemen bakalım. Tabii bu cihaz aslında çok güzel aksesuarlarla da geliyor. Yurt dışındaki kutu açılışlarını izlediğimde acayip aksesuarlarla gelmesi şaşırttı. Mesela onlardan bir tanesi Bluetooth kulaklık. Hemen şöyle açayım. Bakın, Bluetooth kulaklığımız da geliyor. Bu kulaklığın da incelemesini yapmıştım ben daha önce. Çok güzel bir kulaklık. Kulak içi değil, böyle rahat takabiliyorsunuz kulağınıza. Bu kulaklık yanında geliyor. Yetti mi? <laughs> Yetmedi. Aynı zamanda şöyle bir araç şarj adaptörü geliyor. 88 wattlık bir şarj adaptörü. Şöyle göstereyim. İki tane de, hatta 3 tane çıkışı var üzerinde. İsterseniz tip C, isterseniz tip A portuyla aynı zamanda bir tane de tip A'ya sahip olabiliyorsunuz. Hemen şuradan devam edelim. Burada da adaptörler var sanıyorum. Hop şöyle. İşte burada da bir tane daha adaptörümüz var. Bu da duvar tipi 66 wattlık. Yine çift çıkışlı. Bu tabi hani Çin versiyonudur sanıyorum. Türkiye için böyle bir hani Avrupa tipi çeviriciye ihtiyaç oluyor. Onun haricinde bir tane USB-C'den C'ye kablomuz var. Çok dağıtmayayım bunları. Bir tane de ne var bakalım. Bir tane de USB-C'den A'ya, A'dan C'ye diyelim ya da bir tane daha kablomuz bulunuyor. Bu ikisiyle de aslında cihazı kolayca şarj edebiliyorsunuz. Bakalım diğer aksesuarlar neler? <laughs> Çok heyecanlandım. Şöyle koyayım.
Burada da bir sim iğnemiz var. <laughs> Ya bunu neresine sim takacağız? Ve başka neler var? Hemen bakalım. Hop, şuradan kılıfımız çıkıyor. Yalnız kılıfın rengi çok güzel gözüküyor. Evet. Bakın böyle menteşeli, deri parçalı ve karbon fiber gibi bir malzeme kullanılmış sanırım. Gerçek karbon fiber olabilir bu arada. Çok güzel hissettiriyor. Çerçevesini de koruyor. Ve şurada da bir standımız var diye tahmin ediyorum. Evet. Bunu birazdan takarız telefona. Şöyle kenarda dursun. Burada başka nelerimiz var? Kulaklık için silikonlarımız <laughs> geliyor burada. Hemen şöyle açayım. Bakın. Kulaklık için silikonlar. Ve burada da bir şeyler var. Hemen şöyle. Yine burada da aslında tanıtıcı broşürler yer alıyor. Evet, kutuyu açtık. <laughs> Açtığım en dolu dolu kutulardan birisi olabilir sanıyorum. Hemen şöyle bunu kenara alacağım ve hızlıca cihazın kendisine odaklanacağım. Evet, geldik telefonun kendisine. <laughs> Bir kere bu form çok güzel. Niye? Çünkü normalde telefonlar ikiye katlanır olduğunda hemen bir katlayayım. Hop. Normalde telefonlar ikiye katlanır olduğunda bu şekilde oluyor. Yatayda çevirseniz, dikeyde kullansanız YouTube videosu izlemek istediğinizde mesela alttan üstten kesiyor. Dolayısıyla aslına bakarsak hani tek katlı bir telefon kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Çünkü videoda boyut çok büyük olmuyor. Fakat bu cihazda açtığınızda kocaman bir ekrana sahip oluyorsunuz. 16'ya 11 oranı var. Yani böylelikle aslında çok rahat dev ekranda tıpkı bir tablet gibi aslında kullanabiliyorsunuz. Gerçekten işlevsel bir katlanır telefon deneyimini tam olarak bence bu cihazda deneyimleyebileceğiz. O yüzden de çok heyecanla konuşuluyor tüm dünyada. Hemen şuradan Türkçeyi seçeyim ve devam ediyorum. Devam diyelim. Şimdi kurulumu tamamladım ve hemen şimdi ne diyoruz? Evet, ekrandayız. Görüyorsunuz kocaman bir ekranımız var. İsterseniz hemen hiç vakit kaybetmeden bir kere tek bir katlayalım. Şöyle arka tarafa doğru sol ekranını kapatıyoruz. Zaten kapatır kapatmaz görüyorsunuz bu ekran kendini iptal etti ve iki ekran şeklinde kullanmaya devam edebiliyoruz. Bu arada kat izi diye bir şey neredeyse yok. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hani 3'e katlanır bu kadar ince bir cihaz için <laughs> kesinlikle çok iyi iş çıkartmış Huawei. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi de bu tarafa doğru sağ ekranı içe doğru kapatıyorum ve tek ekran <laughs> olarak artık kullanabiliriz. Yalnız telefonun tutuşu, ağırlığı vesairesiyle gerçekten aslında ve bir tık ağır normal telefonmuş gibi. Bir tık. Fazlası değil. Kalınlık olarak da mesela bir kere biraz daha ekran yukarı doğru uzun olduğu için çok havalı gözüküyor. Çok güzel hissettiriyor kullanması. Ve şu yan kıvrımıyla da tutuşu da kolay. Yani öyle bir rahatsızlık da hissettirmiyor. Çok hoşuma gitti. Şuna bakar mısınız? Kat kat. Hemen açalım şöyle bir. Hop.
Boom. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Yani neredeyse şu tip C portu kalınlığında bir telefondan bahsediyoruz. Bunu zaten nasıl buraya sıkıştırmışlar? Helal olsun cidden. Yani ortaya çıkan iş çok başarılı. Şimdi hemen şöyle bir video çekeyim ve onu size izlettireceğim. Hatta şuradan 4K'ya alalım. 4K'da 60 FPS video kaydı alabiliyorsunuz. Yani aslında amiral gemisi <laughs> özelliklerden hiç kısılmamış da. Hemen şöyle video çekiyorum mesela. Geniş açımız da var bu arada. 10 kat yakınlaştırma da var. Şimdi çektiğim videoyu size de göstereyim hemen. Normalde yatay, daha doğrusu normal bir telefonda bu videoyu nasıl görürüz? Bu boyutlarda görürüz. Görüyorsunuz. Böyle bir boyutta izleriz. Normal katlanır telefonlarda nasıl izleriz? Böyle izleriz. Biraz daha büyüdü. Evet, gerçekten biraz daha büyüdü ama şuralar verimsiz noktalar. <laughs> Peki bu cihazda nasıl görüyoruz? İşte <laughs> kocaman görebiliyoruz. Yani gerçekten bir tablete dönüşüyor bu cihaz. O yüzden de hani akıllı, daha doğrusu katlanır telefonların geleceği bence budur. Ortada da çok iyi bir iş çıkmış. Hakikaten malzeme kalitesi vesairesiyle de çok premium gözüken bir cihaz. Fiyatı da ona göre zaten yurt dışında 3000 dolar civarında bir fiyata satılıyor şu anda. Üst tarafında Design and Crafted by Huawei yazmışlar. Bu deri malzemenin hissiyatı da çok güzel. Hemen şu kılıfını da takayım buraya. Nasıl takacağız? Şöyle takıyorum. Evet, kılıfını da taktık. Şöyle katlayayım. Ha, katladığımda da bu arada şu kısmı koruyor. Güzel yapmışlar onda. Hani burası ekran sonuçta. Direkt darbe almaması için hani bu kılıfla kullanmak da mantıklı olabilir. Ki zaten kılıfı takınca da çok kabalaşmadı bu arada. Şöyle standımız da var. Açalım hatta, açınca nasıl oluyor bir ona da bakalım. Hop. Açtığımda da bu şekilde. <laughs> Çok iyi ya. Cidden çok iyi. Vay be. Evet arkadaşlar, valla ilk izlenimlerimi sizinle biraz paylaşmak istedim. Bir de aslında biraz da bu Watch Ultimate'dan bahsedeyim. Hazır az önce göstermişim. Size biraz daha detaylı göstereyim. Bu da yeni tanıtıldı. Ülkemizde de satışa sunuluyor. Ben de ilk defa canlı canlı görüyorum. Yalnız şu çelik kordonla çok güzel gözüküyor ve bayağı hafif. Vay. Bu kadar hafif olmasını beklemiyordum bu arada. Hemen şöyle koluma takayım. Benim de bileğim olacak galiba. Evet. Biraz kalın şey geldi. Biraz dar geldi ama. Evet. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir akıllı saat bu da. Şu an kapalı sanıyorum. Bunu da alabileceksiniz. Şu anda Huawei Mate XT'yi alamıyorsunuz belki ama hani bu satılan cihazların linkini ekleyeceğim. Siz de göz atabilirsiniz. Aynı zamanda bir tane de güzel modem göstereceğim size. Niye diyecek olursanız şimdi Wi-Fi 7'nin Türkiye'de aslında ilk örneklerinden birisi. Onun neredeydi? Evet, şurada. Bakın, Wi-Fi 7 modem Huawei'nin. Bunu da Türkiye'de satışa sunulacaklar. Açıklama kısmına ben linkini de bırakırım hatta. Şöyle göstereyim o modemi de.
Bu da aslında çok önemli <laughs> o yalnız antenler de antenmiş cidden. Bu da aslında hani Wi-Fi 7 diye buraya da belirtmişler. Huawei'nin aslında doğuş şeyi bu. Aslında ağ ürünleri ve burada da en güncel teknolojinin hani son kullanıcıya yönelik olan versiyonuyla karşımızdayız. Baz istasyonları vesaireler böyle farklı farklı teknolojiler geliştiriyordu zaten Huawei. Fakat hani Wi-Fi 7 ile en güncel modemini de böylelikle duyuruyor. Bu da Türkiye'de de satılacak. Dolayısıyla güzel bir detay bu da. Bunu da anlatmak istedim hazır yeri gelmişken. Öyleyse kapanışı bu canavarla yapalım. Hemen şöyle tekrardan açayım size. Tıp tıp. <laughs> Çok güzel bir cihaz olmuş gerçekten. Yani şuna sahip olduğunuzu bir düşünsenize. Çok havalı bir şey bir kere. Burada kameramız var. Selfie kamerası. Arkada da zaten kameralarını görüyorsunuz. Periskop kameramız da var. Hani zoom kabiliyeti yüksek dolayısıyla. Çok güzel bir cihaz ortaya çıkmış. Çok sevdim. Kesinlikle katlanır telefonu olacaksa böyle olsun denilen bir cihaz ortaya çıkmış. Güzel bir kutu içeriğine de geliyor. Hani bu cihaza yakışacak bir kutu içeriğine de sahip. Onu da sevdim açıkçası. Siz ne diyorsunuz Huawei Mate XT ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Güzel bir deneyim oldu benim için. Ama burada ayrılacağız artık. <laughs> Eve götüremiyorum maalesef. Ama hani kullanmayı, deneyimlemeyi isterdim. Her türlü ortamda çok işe yarar diye tahmin ediyorum kesinlikle. Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.